Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni güncelleme ile gelen Ruler of the Legend Box kutusu nasıl alınır ve nasıl kırdırılır onu ona bakacağız. Buradan Asset'e geliyoruz hemen. Asset'e gidelim. Asset'e sağ tıkladık. Purchase Ruler of the Legend Box diyor. Buna bastık. Bizden dokuz M karşılığında Ruler of the Legend Box kutusunu verecek. Yes dedik ve kutumuzu aldık. Ruler of the Legend Box kutusu. Bunu kırdırmak için tekrar Asset'e geldik. Sağ tıkladık. Open of Le Open Ruler of the Legend Box kutusu diyor. Buna tıkladık. Yes dedik ve kırdırdık. Bize ne attı bakalım hemen. Elixir Stafford. Şans eseri. Buradan neler atıyor? Ruler of the Legends itemleri atıyor. Bunları da videonun sonunda hangi itemleri attığını görebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.